Büyük Plan kanalından herkese merhabalar. Ukrayna'nın başkenti Kiev'de bağımsızlığın otuz yılı kutlamaları nedeniyle yirmi dört Ağustos'ta düzenlenecek askeri geçit töreninin provası yapıldı. Askeri geçit töreni provası Kiev'in merkezindeki Kreşatik Caddesi'nde yapıldı. Provada Ukrayna ordusu askerlerinin yürüyüşünün yanı sıra Bayraktar T B iki İHA'nın da olduğu askeri araçlar sergilendi. Ukrayna Silahlı Kuvvetleri, Türkiye'den iki bin on dokuzda altı Bayraktar T B iki İHA ve üç yer kontrol istasyonu satın almıştı. Temmuz'da da bir adet T B iki İHA kompleksi Ukrayna Deniz Kuvvetleri'ne sevk edilmişti. Dünyada ve Türkiye gündeminde olan en güncel haberler için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Esenlikle kalın.